Değerli hemşehrilerim, teşekkür ediyorum bu anlamlı organizasyonda burada bizleri yalnız bırakmadığınız için. Bunu organize eden İlçe Kadın Kolları Başkanı Firdevs Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Yine ilçe başkanımız Soner Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyorum. Bunun çıkış amacı, şimdi tabii geçtiğimiz günde idrak ettik 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü. Gönül isterdi ki tabii ki kadınlarımıza, aslında hiçbir canlıya şiddet haberleriyle sarsılmayalım. Hiçbir canlıya şiddet uygulanmasını arzu etmiyoruz, istemiyoruz. Lanetliyoruz, şiddetin her türünü de lanetliyoruz. Bir yandan da şiddet denilince sadece fiziksel şiddet olarak algılanmaması gerektiğini de ben ifade etmek istiyorum. Şiddet bazen psikolojik, bazen fiziksel şiddet olabilir. Mobbing boyutunda şiddet olabilir. Taciz, tecavüz boyutunda şiddet olabilir. Şiddetin her türünü kimden, nereden gelirse gelsin, nasıl olursa olsun lanetliyoruz, kınıyoruz ve iyi burada bulunan bütün iyi insanlar ve yani duyarlı insanlar olarak burada hepimiz bunun sözünü veriyoruz. Şiddetle mücadele edeceğimiz noktasında sonuna kadar. Tabii biz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü arifesinde de yurdumuzun birkaç yerinden gelen şiddet haberleriyle sarsıldık. İşte Samsun'da 5 yaşında evladının gözleri önünde gerçekten vahşice, hunharca dövülen, öldüresiye dövülen bir anne evladı bağırırken, yine Aydın'da, Denizli'de hunharca katledilen kadınlarımız, hemen akşamına tekrar Ankara'da 4 evladının gözü önünde, evlatlarının gözü önünde katledilen kadınımız, annemiz. Tabii bunlar bizi çok yaraladı. Biz ne 8 Mart'ta ne de hiçbir günde kadınlarımıza, canlılara, yaratılana şiddet uygulanmasını tasvip etmiyoruz. Bu zamana kadar yitirilen canlarımızı da düşünerek, kadınlarımızı, kardeşlerimizi de düşünerek Firdevs Başkanım bizim basın açıklamamızdan da yola çıkarak böyle bir şey organize etmek istemiş. Her bir hayatını kaybeden kadınımıza bir fidan dikerek onları yaşatmayı istemiş. Bu projesi de, bu düşünce de beni çok duygulandırdı gerçekten. Çok hoşuma gitti. Yaptığım en keyifli çalışmalardan birisi olarak kalacak bende hatırası. Ben teşekkür ediyorum. Başkanlarıma sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Başkanlarıma da söz vermek istiyorum. Sağ olsunlar. Siz de sağ olun, var olun.
Kadına şiddet insanlığa ihanettir sözünden esinlenerek çıkmıştık biz bu yola. Ülkemizde şiddete uğrayan kadınlara, kadınlarımıza aslında her türlü şiddete karşıyız ama 8 Mart vesilesiyle böyle bir fikir ortaya çıktı. Şiddete uğrayan kadınlarımıza dikkat çekmek adına böyle bir proje yapmayı ekibim ve yönetimim adına karar verdik. Onlar adına, onların anısını eş şiddeti olsun, herhangi bir şiddet yüzünden vefat eden kadınlarımızın anısını yaşatmak için inşallah onlar adına birer ağaç dikeceğiz burada. Gönül ister ki artık bundan sonra herhangi bir şiddet yaşanmasın. Hani bu kadın değil, herhangi bir canlıya hiçbir şekilde şiddet yaşanmasın ki biz bu hatıra ormanımıza artık bu sebepten dolayı herhangi bir ağaç dikmeyelim. Gönül bunu istiyor. Sağ olsun ilçe başkanımız, Zeynep vekilimiz de bizim bu projemize bizimle beraber destek oldular. Hepsine huzurlarınıza teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, ben de öncelikli olarak Sayın Vekilime ve siz değerli misafirlere, katılımcılara bugünkü bu programımıza katılmanızdan dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii ben erkek bir birey, bir ilçe başkanıyım ama öncelikle <laughs> farklı bir cins erkekteyiz. Ama gerek 8 Mart Kadınlar Günü, gerekse dünyanın her gününde kadına şiddetin her zaman karşısındayız. Ve bugün de Sayın Vekilimizin kadına şiddet insanlığa ihanettir sloganıyla Sayın İlçe Başkanımız Firdevs Hanım'ın bu programına katkı vermek için buradayız. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Lavanta fidesini Özgecan kızımızın adına, onun anısına dikiyorum. İnşallah anısı, hatırası yaşasın. Kadınımızın, kızımızın başına Allah esirgesin bir şiddet gelmesin, yaşanmasın.
Başkanım hangi diktirsin? Yani yalnız sen gel yardımcı ol.
Ne dikeceksin onu? Heh, hadi bakalım. Ben ikisinin davasını da takip ettim. Sonu.
Hadi dikmeyin hadi.
Yarım kaldı.
Bak yerini vur anasını asla.